Sevgili gençler merhaba. Sorumuz fizik biliminin kimya bilimiyle olan ilişkisini açıklayınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar aslında fizik bilimiyle kimya bilimi birbirine çok yakın iki tane bilim dalı. İkisi de aslında maddeyi inceliyor ve kimya maddenin değişimini incelerken fizik madde ve enerji arasındaki ilişkiyi incelemeye çalışıyor. Fizik bilimiyle ilgili aşağıda bazı bilgiler verilmiştir. Bu bilgilerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y harfi yazınız şeklinde sorulmuş. İlk olarak fizik yasaları mutlak doğrular olup zamanla değişmeyen bilgilerdir demiş. Arkadaşlar yasalarımız, fizik yasalarımız mutlak doğru değildir. Bu doğrular değişkendir. Bu doğrular güncellenebilir, upgrade edilebilir, yenilenebilir bir yapıya sahip olmuş oluyor. Ondan dolayı birinci yargımız yanlış. 2. Fizik yasaları gözlemlere ve deneylere dayalı bilimsel doğrulardır. Evet, fizik yasaları gözlemlere, deneylere dayalı bilimsel doğrulardan oluşur. Doğru. 3. Fizik bilimi yalnızca dünya üzerindeki olayları açıklar. Arkadaşlar uzay, zaman, yine madde, enerji gibi olayları da açıklar. Yani fizik bilimi yalnızca dünya üzerindeki olayları açıklar bilgisi yanlıştır. Fizik bilimi doğayı anlamaya çalışan, akıl yürütmelerde bulunan bir bilim dalıdır. Evet, doğa felsefesi olarak zaten başlangıçta ortaya çıkmış. Sonra bu şekilde bilim dallarına, fizik, kimya, biyoloji, matematik şeklinde bilim dallarına ayrılmış ve doğayı anlamaya çalışan, akıl yürütmelerde bulunan bir bilim dalıdır. Doğru. Fizik biliminin insanların günlük hayatta kullandığı birçok cihazın geliştirilmesine katkısı vardır. Bu cihazlardan 5 tanesini yazınız şeklinde sorulmuş. İlk olarak hayata ben arkadaşlar gözlükle baktığım için şu an göz kusurumu giderek net bir şekilde görmemi sağlıyor bir gözlük. İki, şu an ekranın karşısındayım, bilgisayarın karşısındayım. Bilgisayar da benim işlerime yardımcı oluyor. Bu noktada beni rahatlatıyor, bilgisayar. Sonra arkadaşlar odamda şu an bir elektrik süpürgesi var. Etrafı temizlemede, hızlı bir şekilde temizlemede bana yardımcı oluyor elektrik süpürgesi. Yine ayrıyeten şu an yanımda bir fotokopi makinesi var arkadaşlar. Ve fotokopi makinesi de diyelim bir kağıdı çok fazla miktarda çoğaltmak istiyorum. Fotokopi makinesi, makine yazalım. Yine arkadaşlar şu an yine uzaktan kumanda var. Televizyonu kalkmadan yerimden çok rahat bir şekilde açabiliyorum. O zaman kumanda da diyebiliriz buna. Burada 5 tanesini bu şekilde hızlı bir şekilde vermiş oldum. Daha birçok bu şekilde geliştirmesine katkı sağlayan fiziğin bu cihazların gelişmesine katkı sağlayan birçok cihazımız söz konusu.
Aşağıda verilen günlük hayatta karşılaşabileceğimiz olaylardan optikle ilişkili olanların yanındaki kutucuğa tik işareti koyunuz şeklinde sorulmuş sorumuz. Havadan suya bakıldığında cisimlerin olduğundan daha farklı yerde gözükmesi. Bu kırılmayla alakalı bir olay arkadaşlar. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakıldığında cisimler yakında, çoktan aza bakıldığında cisimler uzakta görülür. O halde bu optikle alakalı mı? Evet, görüntü optikle alakalı, ışıkla alakalı bir konu. Kavşaklarda trafiği kontrol etmek için tümsek aynalardan yararlanılması. Aynalarda yansıma olayı gerçekleşiyor. Işığın yansıması da yine optikle alakalı. 3. Yağmurdan sonra gökyüzünde gökkuşağı oluşması. Yine gökkuşağının oluşmasında arkadaşlar gün ışığı, yani güneş ışığı dediğimiz beyaz ışığın su damlasına, yani az yoğundan çok yoğun ortama geçerken kırılma olayında renklerin ayrılması söz konusu. Bu da ışıkla alakalı bir olay. Yine optikle alakalı. Hayvanların duyabildiği bazı seslerin insanlar tarafından duyulamaması. Bunun arkadaşlar ışıkla bir alakası yok. Bu sesle alakalı bir kavram olduğu için bunun başına tik işaretini koymuyoruz, çarpı koyalım. İbnül Heysem'in yaşadığı dönemi, yaptıkları bilimsel çalışmalarını ve fiziğin hangi alt alanına ait çalışmalar yaptığını yazınız şeklinde sorulmuş. Şimdi İbnül Heysem'i biraz tanıyalım arkadaşlar. İbnül Heysem matematikçi, astronom ve İslam'ın altın çağının en önemli fizikçilerinden birisidir. Modern optiğin babası olarak da tanımlanır. Yine en etkili eseri bakın 1011-1021, yani binli yıllarda yaşamış bir bilim insanımız ve Latince baskılar sayesinde günümüze kadar gelmiş Kitab el Menazir, yani optik kitabı olmuştur. Polimat, yani bütün bilimsel bilim dallarıyla alakalı geniş çaplı bilgiye sahiptir. Yine felsefe, teoloji, tıp üzerine yaptığı birçok çalışmayı da kitaplarında kaydetmiştir. İbnül Heysem'in kısaca genel bilgisi arkadaşlar bu. Türkiye'deki bilimsel çalışma merkezlerinden Aselsan'ın çalışmaları hakkında bilgi veriniz şeklinde sorulmuş. Şimdi Aselsan'ı genel hatlarıyla bir tanıyalım arkadaşlar. Aselsan, askeri elektronik sanayinin kısaltılmış hali ve Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde kurulmuş, haberleşme ihtiyaçlarının milli imkanlarla karşılanması amacıyla 1975 yılında kurulmuştur. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'na bağlıdır. Elektronik teknolojileri ve sistem entegrasyonu alanında yenilikçi ve güvenilir ürün ve çözümler sunarak Türkiye'nin teknolojik alanda dışa bağımlılığını azaltmaya yönelik çalışmalar yapmakta, milli ve özgün enerji sistem çözümleri üretmektedir. Aşağıda X ve Y cisimlerini etki eden kuvvetler gösterilmiştir. Bu cisimleri etki eden bileşke kuvvetlerin şiddetlerini ve yönlerini belirtiniz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi birinci X cismimize baktığımızda sağa çeken kuvvetlerin 22 Newton şiddetinde, sola çeken kuvvetlerin de 25 Newton şiddetinde olduğunu gözlemliyoruz. O halde sola çeken kuvvetler daha büyük şiddetli olduğu için bileşke sola doğru 3 Newton şiddetinde olmuş olacak. Yani R1 veya Rx eşittir. Eksi yönde 3 birim yani 3 Newton şiddetindedir diyeceğiz. İkinci şekle baktığımızda sağa ve sola çeken kuvvetlerimiz var. Burada sağa çeken kuvvetler bakın 8 ile şuradaki F3'ümüz 10. Yani 18 Newton yaptı. Sağa çeken 18 Newton. Sola çeken kuvvetlerimize baktığımızda 12 ile 6, o da arkadaşlar 18 Newton yapmış oldu. Sola çekenlerde 18 Newton olduğu için ikincisinde yani Y için konuştuğumuzda bileşke sıfırdır. Demek ki herhangi bir yönde de oluşmaz. Demek ki X için 3 Newton sola doğru, Y için de bileşke kuvvetimizin sıfır olduğunu söyleriz. Aşağıda bazı büyüklükler verilmiştir. Bu büyüklükleri temel türetilmiş ve skaler vektörel olmak üzere sınıflandırınız şeklinde sorulmuş. İlk olarak arkadaşlar temel türetilmiş yönüyle sınıflandıralım. Kuvvet türetilmiş bir büyüklük. Yani birden fazla büyüklük bir araya gelmiş ve kuvveti oluşturmuş, türetilmiş. Sıcaklık kısa muz içerisinde yer alan temel bir büyüklüktür. Temel. Sürat birim zamanda alınan yoldur ve türetilmiş bir büyüklük. Birden fazla büyüklük bir araya gelmiş, türetilmiş. Yine enerjiye baktığımızda birden fazla büyüklük bir araya geldiği için türetilmiş. Yine ivmeye baktığımızda ivme birim zamandaki hız değişimine deniliyor ve bu da yine türetilmiş bir büyüklük arasında yer almış oluyor. Gelelim şimdi skaler vektörel olması yönüyle, yani yönü olan olmayan diye ayırt edeceğiz. Kuvvet arkadaşlar vektörel bir büyüklük, yani yönü var, vektörel. Yine sıcaklığa baktığımızda skaler bir büyüklük, yani yönü yok. Sürat arkadaşlar skaler bir büyüklük, yönü yok. Enerjinin de skaler bir büyüklük yönünün olmadığını biliyoruz. İvme birim zamandaki hız değişimi olduğu için hız vektörel olduğundan dolayı hız değişimi de vektörel oluyor ve vektörel bir büyüklüktür diyeceğiz. Demek ki arkadaşlar bu şekilde bir sınıflandırma yapmamız gerekir. Eşit bölmeli düzlemde K, L, M, N, P vektörleri şekildeki gibi verilmiştir. Bu vektörlerin büyüklüklerini bulunuz şeklinde sorulmuş. Vektörlerin şiddetleri yani büyüklükleri uzunluklarıyla doğru orantılıdır. K vektörüne baktığımızda 2 birim şiddetinde verilmiş, yani 2 birim. L'ye baktığımızda arkadaşlar bunun uzunluğunu geometri bilgimizde yani x'i 1 birim, y'si 2 birim olduğu için burası arkadaşlar Pisagor bağıntısından kök 5 birim çıkıyor. 1'in karesi 2'nin karesi hipotenüsün karesinden kök 5 birim. Yine M vektörümüze baktığımızda M vektörümüzün x bileşeni 3 birim, y bileşeni 4 birim, 3, 4, 5 üçgenimiz vardı. Pisagor bağıntısından M'nin 5 birim şiddetinde olduğunu görürüz. N vektörümüze yine bileşenleri yönüyle düşündüğümüzde x'i 2 birim, y'si 1 birimdir dediğimizde 2'nin karesi, 2'nin karesi hipotenüsün karesinden 2 kök 2 birim şiddetinde olmuş oldu. Yine P vektörümüze baktığımızda burası 2 birim, burası da 1 birim olduğu için 1'in karesi 2'nin karesi eşittir hipotenüsün karesinden, bu da aynen L gibi kök 5 birim şiddetinde olur.
Eşit kare bölmeli düzlemde verilen vektörlerle ilgili noktalı yerleri uygun şekilde doldurunuz şeklinde soruluyor. İlk olarak arkadaşlar vektörleri eşit vektörler demiş. Hangi iki vektörü eşit? Eşit vektör olabilmesi için doğrultu, yön ve şiddetlerin aynı olması gerekiyor. Bakın K ve L vektörlerine bakarsak doğrultu, yön ve şiddetleri aynı olan vektörlerimiz. Yani demek ki K ile L vektörlerimiz eşit vektörlerdir. Yine zıt vektörlere baktığımızda M vektörü ile N vektörü doğrultu ve şiddetleri aynı, yönleri farklı olan yani zıt vektörlerdir. Buraya M ve N vektörlerini yazıyoruz. Yine burada P ile K vektörünü kıyaslamış. Bakın P vektörü ile K vektörü arasında nasıl bir ilişki var? Bakın P vektörünün iki katının tersi, K vektörünün iki katının tersi P vektörüne eşit. O zaman P vektörü eşittir diyorum. K vektörünün tersinin iki katı yani eksi 2K şeklinde olmalı. Yine K ile R arasındaki ilişkiye baktığımızda, K ile R arasındaki ilişkiye baktığımızda bunlar birbirine dik doğrultusu olan vektörler ve bunların şiddetlerini kıyaslayınız diyor. K vektörünün şiddeti 2 birim, R vektörünün şiddeti de 1 birim olduğu için K vektörünün şiddeti R vektörünün şiddetinden daha büyüktür.